Bey sağ ol. Selamünaleyküm. Aleykümselam. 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 Selamünaleyküm. Gel bakalım. Selamünaleyküm. Maşallah. Ve aleykümselam. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hoş bulduk efendim. İbrahim Bin Ethem Hazretleri'nin külliyesi. İnşallah hayırlı mübarek olur. Hocam buyurun. Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Alın yuvu verin, alın yuvu verin şurada korcanın, yuvu verin.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Aşıranlardan çok teşekkür ediyoruz hepsine. Medresemizin yanında çadırlarımız var. Burada sularımız akıyor. Burada güneş enerji panellerimiz var. Hemen burada efendim görüyorsunuz. Onun da burada kız tuvaleti, erkek tuvaleti var.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى.
İbrahim Bin Ethem rahmetullahi teala aleyh külliyesi. İbrahim Bin Ethem Hazretleri kimdir? Meşhur alimlerden, velilerden, efendim evliyanın en büyüklerinden Belh şehrinde doğdu. Bu bulunduğumuz köyde Belh şehrine yarım saat mesafede. Efendim babası Ethem Belh şehri padişahıydı. Kendisi de şehzadeydi. Fakat her şeyi bıraktı. Allah Teala'nın razı olduğu yolu tercih etti. Yani maddi sultanlığı bıraktı, manevi sultanlığı tercih etti. İmam-ı Azam'ın rahmetullahi teala aleyh sohbetleriyle olgunlaştı. Dinde fakih ve müçtehid oldu. Fudayl bin İyad'dan feyz alarak evliya oldu. Burada şimdi yemek ikramımız olacak. Maşallah. Hayırlı mübarek olsun. Herkese afiyet olsun.
Amin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Teşekkür, teşekkür.
Yarına var, bir yarına varman dursa.